Yürek yalnız bir kez görür, sonra gözler görür. Boşversene sen, niye beklemeli? Sıktı artık bu kent beni. Çekip gitmeliyim hiç düşünmeden. Bulmalıyım aradığım o yeri. Şiirmiş, bilgelikmiş, her neyse. Ne varsa benden kalsın geride. Kalsın o yalanlar, o yalan ilişkilerde. Ve ölümler ki sevdanın ikiz doğurduğu. Yetsin, taşımak istemiyorum hiçbirini yedeğimde. Neredesin ey benim her gün yeniden doğan oğlum? Sevginin çoğul oğlu. Senin ülkende yalnız bütün özlemler. Bilirim yalnız orada içtenlik, erinç, coşku. Bayrağında bir tek çiçekli dalla. Orada uçsuz bucaksız olanca görkemiyle bir erguvan imparatorluğu. Öğrendim öğrenmesine, mutsuzluk da bir kelimedir. Tanımadığım kentler, yüzler, hiç mi hiç tanımadığım oteller, genel evler, nar ağaçları, dar sokaklar, eğri büğrü kaldırımlar, satın alamadığım bir örtüye çeviren yalnızlığı ve bir yağmur öncesinde belli belirsiz, üç beş çocuğun birbirini çağırdığı, sopasını düşürdüğü bir dilencinin, unutup gittiği sonra ses çıkarmadan, anlaşılmaz mırıltılarla yokuş aşağı, yokuş aşağı, yokuş aşağı iner gibi ben de örgüsünden başını kaldıran bir kadının gözlerinde nasıl binlerce rengin içinden sıyrılırsa dünya, bulacağım elbette aradığım o yeri. Yıllar yılı tuttuğum aklımda, hani salkımlar içinde bir ev vardı. Eski gemici feneri asılıydı kapısında. Duvarlarında uçan balıkların kurutulduğu, yıkılmışsa ne yaparım? Bilmem ki. Eksilmiş gibi ağzımda bir dişim, yerini dilimle oynaya oynaya, dalar çıkarım elbet bambaşka sokaklara.
Geçerim kurduğum hayallerin altından, bir gök kuşağının altından geçer gibi. Budakları kalın ellerimi andıran, asmaların yanı başından, yüzümde bir garajın tutulmaz akşamıyla, o geçimsiz akşamda ve mutlaka kayalardan doğmuş olan göğün mavi yapamadığı bir şahin, başımın üstünde, tek başına. Kırmızı dallar, göğe uzanan çitler, yıldızları birbirinden ayıran, bilmez olur muyum hiç? Mutluluk da bir gelişmedir. Yaşarken olsun, ölümle olsun, sonu ayrılığa varan. Ey gün batımı, benden duymuş olma bu yakınmayı. Bir gül bana kendini kopardı verdi. Daha dün akşam, daha dün akşam, daha dün akşam. Yürek bir kez görür, sonra hep gözler görür. Ben onu yüreğimle görmüşüm anlaşılan. Çözüldü artık o büyü. Yanımda sıcaklığı parmaklarımı acıtan bir haziran. Üstelik çoktan buldum aradığım o yeri. Tam yedi kez doğan, güneşlerin altında bir yitip bir yükselen, sıra dağların ardından. Yıkansam, yıkansam, hep o güneşlerle yıkansam, dişleri tenime geçse yaz rüzgarlarının, izine pek rastlamasam, ama kalbimi sert ve serin tutan bir denizciye bunu bir daha sorsam, ne çıkar bir daha sorsam, sonra hiç konuşmasam, sonra hiç konuşmasam ve bu yorgun, bu üzünçlü yüreği benim değilmiş gibi, benim değilmiş gibi kimse görmeden şöyle bir yol kenarına bıraksam.